Sekizinci dönem toplu sözleşme süreci büyük bir stres altında işledi ve bu saat itibariyle uzlaşmazlıkla sonuçlandı genele ilişkin hükümler. Çünkü gelen teklifler ne ücret dengesini e, sağlamaya ne de çalışma barışını temin etmeye yetecek düzeyde değil. Onun için e, başlangıçtan itibaren tekliflere bu anlamda tepkimizi ortaya koyduk. Üretimden gelen gücümüzü kullandık, iş bıraktık. E, çeşitli platformlardan seslendik. Maliye Bakanlığı önüne kadar yürüdük. Bu konuda üzerimize düşenin fazlasını yerine getirdik. Ama e, gelen teklif yükselmedi. E, mevcut teklifler de ücret dengesini sağlayabilecek, kamuda çalışma barışını tesis edecek düzeyde değil. Onun için toplu sözleşme uzlaşmazlıkla sonuçlanmıştır. Hizmet kolu sözleşmeleri kısmında hizmet kollarının iradesidir. Hizmet kollarına bırakılmıştır. Onun için e, şimdi konfederasyona geçeceğiz. Başkanlar Kurulumuzu yapacağız ve daha geniş değerlendirmeyi Başkanlar Kurulu'ndan sonra sizleri davet ederek yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başkanlar Kurulu değerlendirmesinden sonra bunların hepsine cevap vereceğiz. Teşekkür ediyorum. Gelin.
Alayım başkanım, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. Tamam.